Arkadaşlar, bu kanalın ilk Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Evet, bu kanaldaki ilk Brawl Stars videosu geldi ve geçiyor arkadaşlar.
Yeah! Yeah! Let's go! We can do this! Yeah!
Evet arkadaşlar, bu videoda kısa bir kasılma videosu olacak ya. Ama bu videoyu sizden rekor beğeni bekliyorum. Bu kanalın ilk Brawl Stars videosu. Ve evet, bakın burada bir sürü tekliflerimiz var. Arkadaşlar ya keşke altmış sekiz elmasım olsaydı. Ben bunları normalde size gösterecektim açtığım zaman ama gösteremedim arkadaşlar. Kutu açılış videosu olacaktı. Bunu almayın arkadaşlar bu arada. Bunu ilk aldığınızda otuz yedi taşa veriyordu. Ben bu ikisini almıştım. Şimdi bu ikisini almak yerine şu ikiliyi almak daha mı iyi oluyor? Evet, bu ikiliyi almak daha ucuza geliyor arkadaşlar. Neyse. Neyse. Şimdi gelelim bizim karakterlere. Arkadaşlar bir sürü karakter var. Ben yeni karakter açtım. Frank'ı yeni açtım ben arkadaşlar. Bu arada altmış karakterimiz var. Biraz az karakterimiz var. Halledeceğiz ama yeni karakterler de alacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş katılacağız.
Up, up and away!
Janet var arkadaşlar. Janet oynamak istiyorum.
You better believe it.
Fang oynamak istiyorum. Lulu'yu oynamak istiyorum. Juju'yu pek <laughs> istemiyorum. Sen de oynamak istiyorum.
Sandstorm!
Lily Loli'yi de yeni açtım arkadaşlar. Onun haricinde hesap bu şekilde. Finx çok uzun zamandır bende var ama az oynadım.
You're the mouse. I am the hunter.
Ali'yi de az oynadım arkadaşlar. Frank'ı da yeni açtım dediğim gibi.
You are one.
Şöyle. Bu arada ben Berry kasıyorum arkadaşlar.
Wow, you didn't even try.
Berry'yi bin kupa yapıyorum videosu da gelebilir. Buradan ipucunu da vereyim. Neyse arkadaşlar, ben ilk olarak buradan
Been a while, love balls.
Eli oynayacağım. Eli abimizi oynamak istiyorum.
So do I.
Abi. <laughs> Neyse. Eli oynayacağım arkadaşlar. Şöyle geçmek istiyorum abi.
You can't hide from me, mate.
Bu şekilde başladık oyuna. Okey. İkisini de aldık arkadaşlar. Sorun yok.
Şu Ahmet'e gel öldür şunu.
Here's my fucking rock, sweetie.
Ve bunu yaptık arkadaşlar.
Dingo bingo!
Şu Colt zaten bot büyük ihtimalle ama yine de çok gıcık oldum kendisi.
Willow, you watching? Because I'm watching you.
Bak net bot. Ya da değil mi? Artık botsun ölebilirsin. Bu arada arkadaşlar şu anda botların gelmemesi lazım. yüz yetmiş bir kupa, yüz on kupadan sonra botlar bitiyordu diye hatırlıyorum ben. Oo, pusu kurmuş birileri.
What's up?
Yaklaşıyorum sana.
Want me? I'll fight back.
Yaklaşıyorum. Süper arkadaşlar.
Outback rolls, city fools.
Deli kasacağım biraz ya.
You can't hide from me, mate.
Şöyle arkadaşlar biz azıcık odaklanalım.
Ah, go back to the bush, you bogan.
Bu arada Edgar daha seksen bir arkadaşlar.
Pain must be your love language.
Ulti attığını görmedim. Canlı şey yapmış yapacaktım.
What's the goss, kangaroo boss?
Neyse arkadaşlar şova gerek yok.
Rare.
Evet. Ender Star. Biz gidelim buradan. Ne oynanır? Edgar oynanır, Mico oynanır. Edgar oynanır, Mico oynanır, Squeak oynanır. Onun için Frank oynayacağız.
Definitely not a group of cats in a tree. Rooting for you.
Bu arada bana burada mesela oynamak zor geliyor. Yani çizgiyi tutturmaya çalışıyorsunuz. Çizgiyi tutturacağım derken de arkadaş ya kesemedik. Neyse arkadaşlar Frank'la birlikte oynayacağız. Şurada bir Charlie gördüm.
Leave it out!
Yani Jackie gibi olsa, yani Jackie gibi vuruyor. Ama Jackie'nin oynaması çok daha kolay. Jackie'nin
Chunk not just bark. Chunk has bite.
onun ucu fazla değil. Ucunu denk getirmeye çalışırken karakterler sizi öldürebiliyor.
I'm definitely not a goof ants in a tree.
Şimdi bot oldukları için öyle oldu. Zaten bir yerde ölmüştük arkadaşlar. Bu arada yakında videolarda daha kalın konuşacağım. Hazır mısınız? Şöyle kaset çalma noktasına doğru dokunduk. On yazdı. On yazdı. Arkadaşlar şaka mı? Arkadaşlar şaka mı? Şaka mı? on yazdı. Arkadaşlar ne geliyor? Yes! <laughs> İkinci yapaydım.
Try some snake.
Yes!
Time to rally the troops!
Arkadaşlar yes! Böyle bir şans yok arkadaşlar. Böyle bir şans yok. Vallahi böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Ha, Hank nerede? Hank'i bulayım da. Allah, Hank nerede abi? Ha.
Something smells fishy.
Uf. Kostüm şaka mı ya? Ben bunu bir deneyeceğim arkadaşlar. İki tane çıkması beni çok mutlu etti arkadaşlar. on yazdı.
Time to rally the troops!
Oo, kostüm çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Kostümü aşırı beğendim. Kostüm çok güzel. Şöyle süperine bakalım.
Attack formation, Oscar Papa!
Süperi de güzel arkadaşlar. Tam benlik kostüm, böyle baloncukları falan. Süperine bir tekrar bakmak istiyorum. Çok da eğlenceli.
Yeah!
Tamam.
Check out my pincer maneuver!
Süperi de güzel. Süperinde aşırı bir şey yok ama baloncuğunu falan çok güzel yapmışlar.
Krilling in the name of!
Ben bu puan, <laughs> ben bu şeye Hank'e, yani Hank'in kostümüne on üzerinden on veriyorum.
Buy a thousand, get one free.
Bir de Byron'un kostümünü deneyelim. Bu kostüm de çok güzel diyorlardı.
The reptiles are growing restless.
Şimdi bakacağım arkadaşlar. Oo. Ne atıyor? Bir bayağı bir uzaklaşacağım. Aa, Subway Surf şişesi atıyor arkadaşlar. Güzel. Dıştan da güzel görünüyor. Şimdi en önemli noktası ultisi benim için. Hazır mısınız?
Try my latest concoction.
Çantada. Arkadaşlar ultisi de güzel. Ama şöyle bir iş çalışanı gibi görünüyor ve biraz fazla yani şey yapmış. Ultisinin böyle çanta atması çok hoşuma gitti ama sonra patlayışı biraz fazla şey gibi görünmüş. Yani sanki Hank'in kostümü gibi şey olmuş. Ama on üzerinden dokuz buçuk veriyorum ben buna.
Try my latest concoction.
Gayet güzel kostüm arkadaşlar. Çıkmasına çok mutlu oldum videoda. O zaman bir Hank oynayalım arkadaşlar ya.
Time for a shrimpy skirmish. Shrimpy skirmish. Let me see your war face.
Keşke onu biraz şey kestik arkadaşlar. Nerede bu adam? Canımız dolu artık. Okey.
There will be retaliation.
Bakın bu Hank'i Hank'le güzel oynayamıyor. Bu kostümün hatırına bir Hank'le girebilirim. Bu arada Doruk abi yeni geçti yani. Bunu söylemek istiyorum. Bot değil yani bunlar. Ama yine kötü oyuncular arkadaşlar. Canımızın dolan arkadaşlar. Canımız
You can't handle the crust.
Gaz.
I don't want to play no more.
<laughs> Gaz beni ikledi arkadaşlar.
Time to go. I'll find the door.
Bu arada kaybetme animasyonu da görmüş olduk.
I'm aware.
Çok güzel bu arada. Ben onu alacağımı hiç beklemiyordum. Yani iki kutu açmış kadar olduk arkadaşlar. Bir buradan, bir şuradan. Gizemli mi? Bir buradan, bir de buradan.
Mythic.
Arkadaşlar ben tüm şansımı kullanıyorum sanırım. Bu ne? İnşallah tüm şansımı kullanıyorum. Hadi bakalım. Güzel Janet'a geldi. Janet istiyordum. Güzel arkadaşlar. Sprey falan da gelmedi. Okey.
Time to seal the deal.
Arkadaşlar benim en çok sevdiğim kostüm ne biliyor musunuz? Yani en çok istediğim ve bence en güzel kostüm olan şey. Bu arada bunlar kullanamadığım kostümler arkadaşlar. Mesela bende Frank Byron var ama az önce açtık.
Potential satisfaction guaranteed.
Kullanamıyorum. Uno Chester var arkadaşlar.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Kullanamıyorum.
I'm so fresh.
Oli G var.
Can't touch this.
Ki bu, bu kostümü de ben pek beğenmiyorum arkadaşlar. Bunu da kullanamıyorum. Arkadaşlar ben en çok tabii ki de yani belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. D J Poco değil.
Sokak modası Eğimzi değil. Oli değil. Frank'i çıkardık. Frank değil de. Stu değil. Eli değil. Şimdi üç ihtimal var. Ya Kurnaz Janet ya da Grafiti Leon. Arkadaşlar benim istediğim kostüm Grafiti Leon.
Sneaky time.
Çok güzel duruyor arkadaşlar. Ben zaten Leon'un çok büyük hayranıyım. Yani hayranıyım ne demek de. Yani çok severim. En sevdiğim karakter Leon. Onun için ben Grafiti Leon'u seçiyorum. Ama doğru düzgün bir kulüp bulmak da istiyorum arkadaşlar. Yani mesela Çınar'ın kulübünden çıktım. Sonra tekrar gireceğim. Şu anda daha kalabalık bir kulüp arıyorum arkadaşlar. Nedeni şu. Nedeni Mega Treni tamamlamamız gerekiyor. Çınar net oynar ama şeyde çok az kişiyiz. Yani iki kişi treni dolduramayacağımız için farklı bir şeye katıldım ben. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Keşke on tık yazdığı zaman çıksaydı. Hadi size görüşmek üzere.